Merhabalar, ben Yıldız Ünal. Doğma büyüme Balıkesir doğumluyum. Manon Çikolata Atölyesi'nin kurucusu ve sahibiyim. Manon Çikolata Atölyesi iki bin on altı yılında şu an hala hizmet vermekte olduğumuz konumda Balıkesir Çarşı'da açıldı. Küçük bir dükkan olarak faaliyete başladığımız Manon Çikolata Atölyesi sonrasında misafirlerimizin yoğun ilgisi ve sevgisiyle birlikte faaliyet alanını genişletti. Aslında bu sektöre girişim soru işaretleriyle doluydu. Soru işaretleri şöyle: sektörün getirdiği Balıkesir'de ilk çikolata kafe konsepti olmamız, sektörün getirdiği zorluklar, riskler hem de güzellikler ve avantajlarıyla birlikte geldi. Konseptimizde el yapımı çikolatalarının yanı sıra katkısız gerçek Belçika çikolatasıyla, yani kakao çekirdeklerinin seçilmiş kakao, en iyi kakao çekirdekleriyle hazırlanmış çikolata ve tatlılar ve kahve çeşitleri konseptimizi tamamlıyor. Çikolatayı kendim bildim bileli çok seviyordum zaten. Dolayısıyla sevdiğim bir şey, hayatımda hep olan bir şey, meslek haline getirmek beni çok mutlu etti. İleri seviye çikolata şefliği eğitimlerimi tamamladıktan sonra Manon Çikolata'yı açmaya karar verdim. Açıldığımız günden bu yana da kullandığımız ham madde, çikolata kalitesi, en iyi çikolatayı kullanmaya, bütün en iyi maddeleri, ham maddeleri kullanmaya, kalitemizi korumaya çalıştık ve korumaya devam edeceğiz. Balıkesir Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği üyesi olarak kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hem sektörün takibi, hem sektör içindeki bağlantılar konusunda bizlere rehber oluyorlar. Derneğimizin vizyonuyla uyumlu daha nice çalışmalarla yol almayı ümit ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.